Tavşanistan'dan merhabalar sevgili arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi bugün sevgili komşularımız, manavımızın yanına geldim. Onlar bana sağ olsunlar her gün böyle kıvırcık yaprakları, havuçlar falan topluyorlar, ayırıyorlar. Ben de sağ olsunlar alıyorum bunları. Temizleyip evde yıkayıp, ayıklayıp tavşanlarıma veriyorum. Şimdi arkadaşlar tavşanlarımıza başka verebileceğimiz neler olabilir? Onları göstereceğim sizlere. Şöyle. Merhaba. Merhaba. <laughs> Kolay gelsin. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Tavşanlarımıza maydanoz verebilirsiniz. Bayılıyorlar. Kıvırcık. Kolay gelsin abi. <laughs> Kıvırcık, marul. Sonra böyle rokalar. Dereotları. Naneler. Naneye de bayılıyorlar. Özellikle bunların saplarını kemirmek biraz sert oldukları için çok seviyorlar. Böyle burada gördüğünüz bütün kara lahana. Evet, çok seviyorlar. Kara lahana, pazı, kırmızı lahana. Bunları yıkayıp temizleyip hayvanlarımıza yeşillikler verebilirsiniz. Ama her zaman söylüyorum, yetişkin tavşanlarımız için, 3 aylığını doldurmuş tavşanlarımız için hayvanlarımızı ishal yapmayalım. Arkadaşlar bugünlük <laughs> çekimlerimiz. Bakın salatalık da verebilirsiniz. Meyve olarak elmalar. Yıkayıp güzel temizleyip dilimleyip verebilirsiniz. Meyveleri tabii az tutmakta fayda var. Çünkü tatlı meyveler tatlı oranı çok olduğu için az az vermenizi tavsiye ediyorum. Muz da verebilirsiniz. Kavun, karpuz. Kabuklarına bayılıyorlar inanın. Evet arkadaşlarım, bugünlük de bu kadar. Neler tavşanlarımıza yedirebiliriz? Bunları söylemek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Bugünlük de bu kadar sevgili dostlarım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.